Mercandı. İrbaham'ı sevmişti, kendisi de bir candı. Yıl bin dokuz yüz elli altı, bir Nisan günü, bu gelin doğum yapar, ayyuka çıkar ünü. Güzel gelin çocuğa hem kan verdi hem de can. Dokuz ay on gün sonra doğurdu onu mercan. Çok mutlu oldu ana, aktı gözünün seli. Onca isim içinden adını koydu Ali. Bundan önce gelinin iki çocuğu ölmüştü. Bu yavruyla yeniden gözünün içi gülmüş. Ay geçmiş, yıl geçmiş de yürümeye başlamış. Çok yaramaz çıkarak yaşlıları taşlamış. Biraz daha büyümüş, koşmuş kuzu peşinde. Kaval maval der iken sazı görmüş düşünde. Yedi yaşına kadar ebesiyle yatarmış, evin içinde her şeyi birbirine katarmış. Bir ebesi var imiş ki Osmanlı mı Osmanlı, kocası erken ölmüş, bu nedenle çok gamlı. Herkesten çok Ali'yi yaşlı ebe severmiş, kimseye dövdürmez de kendini çok dövermiş. Korku nedir bilmezmiş kıl Bahattin'den gayrı, onu gördü mü hemen çekermiş yolunu ayrı. Büyüdükçe büyüdü, aklı erdi her şeye. Amcasıyla bir zaman çoban olmuştu köye. Bir gün babası ona bir pantolon almıştı. Yastığının altında onun ile yatmıştı. Okul çağı gelince okuluna başladı. O günden itibaren öğretmenliği düşledi. Çalışkanlığı her zaman öğretmeni severdi. Ödül olsun diyerek bayrak çekmeyi verdi. Köy yerinde onların malı mülkü yok idi. Kimseye muhtaç değil, karınları tok idi. Babası çoban iken anası da ırgattı. Anası tarlalarda, babası dağda yattı. Babası Ali için kararını vermişti. Ali'nin yarınını okutmakla görmüştü. Bu nedenle İrbehan Ankara'ya gitmişti. Çok perişan olup da kuru yerde yatmıştı.
Seyyar meyyar der iken buldu kendine bir iş. Artık gerçek olmuştu bir zamanlardaki düş. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz, Ekim'in on dördü, Ödek köyünden bir göç Ankara'ya girdi. Ali köyünden ayrı hemen köyü özledi. Orada bir kız sevmişti, yollarını gözledi. Dedi gurbet benimse köyüm de senin olsun. Buradan gayrı dönemem, olanlar orada kalsın. Orta lise der iken hayli zaman geçirdi. Delikanlı oldu da seçildikçe seçildi. Sevdi lisede bir kız, başkasını görmedi. Meslek girdi araya, mutlu sona ermedi. Lise sonun, sonu sınavda yüksek okulu tutturdu. Hiç de ara vermeden okulunu bitirdi. Okur iken girmişti belediyede işe, memurluğu sevmişti.
Sesini yükselt.
Memurluğu sevmişti, alışmıştı gidişe. Azimliydi her zaman, ondan taviz vermedi. Kursağına hiçbir an haram lokma girmedi. Memur oldu, şef oldu, tırmandı müdürlüğe. Gönlü de çok zengindi, düşmedi hiç darlığa. Düşkün oldu sazına, bolca şiir yazardı. Sehte, sahtekar aşıklara hiç durmadan kızardı. Bir gün ona mahrumi, sen mazlumi ol dedi. Ondan sonra mazlumi bu mahlası kullandı. Yavaş yavaş der iken oldu yarın yarısı, yarısı. Artık yokuş başladı. Önemli mi gerisi? Düşe kalka böylece geldik doksan yediye. İşte böyle mazlumi dostlar olsun hediye.